Herkese yeni videodan selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta da görmüş olduğunuz gibi iPad 9. nesil hakkında bilgi vereceğim ve videonun sonuna 7 dakikalık bir gameplay bırakacağım. Şimdi öncelikle ben size birkaç bilgi vereceğim cihaz hakkında. Fiyat bilgisi, işlemci bilgisi ve FPS bilgisi hakkında biraz bilgi vereceğim. Ondan sonra gameplay izleyeceksiniz. Şu anki bu eğlence parkında aldığım kayıt iPad 8. nesil, 9. nesilden değil. Onun için kasmalar olabilir. Şimdi ben size cihaz bilgilerini vermeye başlayacağım. Öncelikle fiyattan başlayacağım. Fiyatımız şu an için 5500 TL bandında sıfır fiyatını bulabiliyorsunuz. İkinci el fiyatı da 4500-5000 TL arasında bulabiliyorsunuz. Yani şu an cihaz ilk çıktığında fiyatlar 3500 falandı. Şu an Apple zamlarından sonra 5500 TL'ye bulabiliyorsunuz. Şimdi cihazımızdan biraz bahsedelim size. Cihaz 10.2 inçlik dev bir ekrana sahip ve IPS ekran teknolojisini kullanıyor. Normalde ekranımız 60 Hz ama nasıl 90 Hz destekliyor onu ben de pek bilmiyorum ama normalde ekranımız 60 Hz olarak geçiyor. 3 GB RAM, 64 GB dahili depolama alanı ile geliyor. Bu gayet yeterli bir depolama alanı tabi. Ve cihazımızın kullandığı işlemci Apple A13 Bionic chip. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra sizlere şunu söyleyeyim. iPad 8. nesille arasındaki fark ne? iPad 8. nesil bildiğiniz üzere tam olarak 90 FPS desteklemiyor. Sabit 60 FPS olarak destekleniyor ve iPad 9. nesil ile 8. nesil arasındaki en büyük farklardan bir tanesi de bu zaten. Onun haricinde farkta bir fark yok bence. Tabii ki fiyat bandında çok da bir fark yok açıkçası. 1000 TL gibi bir fiyat var. Tabii yayıncılık, video vesaire için ben kesinlikle sizlere 9. nesili öneriyorum. Bir yakınımın kullandığından dolayı ben size bu tavsiyeleri veriyorum ve gayet güzel bir cihaz. Ben de birkaç oyun oynadım. Gerçekten 90 FPS'i hissediyorsunuz. Tabii ki ne kadar ekran 90 Hz olmasa bile gerçekten 60 FPS ile arasında dağlar kadar fark oluyor. Bir de Apple'ın bildiğiniz üzere FPS farkları var. Yani videom buraya kadardı. Biraz sakin bir video oldu. Saat şu an şöyle göstereceğim, yukarıdan gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. Şimdi saatimiz 1.38 ve ben biraz sessiz konuşuyorum. Şu an video hazırlıyorum. Şimdi isterseniz geçelim.